Merhabalar, ben mekatronik mühendisi Ömer Yasin ADIGÜZEL. Bugün endüstri devriminde robotlaşma ve gençlerin bu devrimde geleceklerine doğru bir mesleği inşa etmeleri için öneride bulunacağım. Dünyada bugüne kadar toplamda 3 sanayi devrimi gerçekleşti. Bu sanayi devriminin birincisi 1784'te su ve buhar enerjili mekanik üretim tesislerinin devreye girişi, ilk endüstriyel dokuma tezgahı. İkincisi 1870'li yıllarda başlayıp iş bölümüne dayalı elektrik enerjili kitlesel üretimin devreye girişi, ilk üretim hattı Cincinnati mezbahaları. Üçüncü sanayi devrimi 1969'lu yılların başında imalat süreçlerinin otomasyonunu ileri safhalara taşımayı başaran elektronik ve bilgi teknolojilerinin devreye girişi ilk programlanabilir mantıksal denetleyici PLC olarak gerçekleşmiştir. Şu an tüm dünyayı ilgilendiren son sanayi devrimi 2010'dan beri süregelen dönemde koronanın da etkisiyle dijitalleşme ve üretimde robotlaşma sürecini hızlandırmıştır. Düne kadar hayal olarak bakılan birçok şey teknolojinin hızlı gelişimi sayesinde hayal olmaktan artık çıktı. Düne kadar insansız hava, kara ve deniz araçlarına imkansız gözle bakılıyordu. Artık tüm gelişmiş ülkeler bu ürünleri üretmek için birbiriyle yarışmaktadır. Bu robot çağının getirileri kadar götürüleri de mutlaka olacaktır. Bu süreçte belli mesleklerin işlerini yazılımlar ve robotlar devralacaktır. Ülkemizin geleceğinin teminatı olan gençlerimizin bu süreçte doğru alanda mesleki gelişim sağlaması büyük önem arz etmektedir. Ben bir mekatronik mühendisi, bir sivil toplum örgütü genel başkanı ve bir devrimin başında Türkiye'de Endüstri 4.0 ve nesnelerin interneti alanda ilk tez yazanlardan birisi olarak tüm gençlere mekatronik mühendisliğini öneriyorum. Çağın mühendislik gereksinimleri artık eskisi gibi değil. Artık tüm ürünler mekanik, elektronik ve yazılımla bir uyum içerisinde üretiliyor. Bu ürünlere hakim olabilecek şu an tek mühendislik dalı mekatronik mühendisi olduğunu unutmayalım ki ülkemizin teminatı olan gençlerimizin tercihleri Türkiye'nin dünyadaki yerini belirlemede çok etkili olacaktır. Hepinize iyi günler dilerim.